Anma etkinliğimize katılan kurum ve kuruluşlarımızın adına basın açıklamamızı yapmak üzere sözü Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkez Yöneticimiz Sayın Lütfü Kırayoğlu'na bırakıyorum.
Sevgili basın mensupları, değerli Kubilaylar, bugün burada tanık olduğumuz gibi Derviş Mehmetler hala var. Hem de Kubilay'ın okulunun içinde.
İşit kafası, işit. Onlar da aynı.
Kubilay'ın okulunun içinde Derviş Mehmetler varsa Kubilaylar da olacaktır. Bunu unutmasınlar.
Orayı
Öğrenciliğim sırasında dikili olan Kubilay anıtının okulun çöplüğe benzer ardiyesinde olduğunu üzülerek gördük. İçeride göremediğiniz, şu anda göremediğiniz Kubilay anıtını sevgili Türkan Saylan ile birlikte açtık on dokuz yıl önce.
Hepimiz Kubilay'ız.
Hepimiz Kubilay'ız. Hepimiz Kubilay'ız. Ertesi yıl Kubilay'ın Türk ulusuna emaneti olan oğlu Vedat Kubilay ile birlikte buradaydık. Basın mensupları için ilginç bir anıdır. O zaman da burada bir kamu yöneticisi vardı. Yıldırım Kaymakamıydı. Kubilay'ın oğlu yanımızda oturuyordu. Kubilay babasız büyümüş bir çocuktu. Kubilay'dan o kadar bir haberdi ki, bir haberdi ki ne olduğunu bilmiyordu. O yıllarda seksenli yaşlara geliyordu Kubilay'ın oğlu Vedat Kubilay. O dönemin Yıldırım Kaymakamı, daha sonra vali olacak, daha sonra milletvekili adayı olacak olan o kişi Kubilay'ın oğluna döndü ve dedi ki, siz Kubilay'ın babası mısınız? Evet, Türkiye'yi hala bu kafalar yönetiyor. Biz bu kafalardan geri alacağız. Kubilay anması bu okula geri dönecek. Buna kararlı mıyız arkadaşlar?
Evet.
Kubilay yaşıyor mu?
Kubilay yaşıyor, yaşayacak. Kubilay yaşıyor, yaşayacak.
Değerli arkadaşlar, Türkiye doksan beş yıl önce bugün çok acı bir cinayete tanık oldu. doksan beş yıl önce bugün Menemen'de öğretmen Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay gericiler tarafından, Nakşibendiler tarafından hunharca katledildi. Kubilay'ın kutsal başı bir sırağa geçirilerek Menemen sokaklarında dolaştırıldı. O gün aslında kafası kesilen Kubilay değil, Cumhuriyet'ti. Cumhuriyet'in laik eğitimiydi, aydınlanmaydı. Değerli arkadaşlar, aradan seksen beş yıl geçti. Ama Kubilay'ın kafasının kesilmesi bize seksen beş yıl uzakta değil. Menemen kadar uzakta da değil. Suriye'deki IŞİD'çiler kadar uzakta da değil. Yanı başımızda seksen beş yıl önce yaşanan kafa kesme olayını bugün artık bazen televizyonlarda, bazen internet ekranlarında görüyoruz. Hala nasıl vahşice kafalar kesildiğine tanık oluyoruz. Kubilay'ın kafasının kesilmesi o gün on, bu olayla sınırlı kalmadı. Bekçi Şevki, Bekçi Hasan'la. Kubilay'dan kırk iki yıl sonra Kubilay'dan kırk iki yıl sonra üç devrimcinin, Deniz'in, Yusuf'un, Hüseyin'in başı da yağlı ilmiye geçirildi. Yine Kubilay'dan kırk sekiz yıl sonra yine din adına kandırılmış insanlar Kahramanmaraş'ta yine aynı günlerde yüz beş insanımızı aramızdan aldılar. İnançlar uğruna, din uğruna kandırılmış insanları kışkırttılar birbirlerine karşı. Ve yine Kubilay'dan altmış iki yıl sonra Sivas'ta yüz otuz beş aydınımızı diri diri yaktılar. Otel dolusu aydınımızı yaktılar. Yine aynı yıllarda din adına, inançlar adına sırf şeyhleri, müritleri birbirlerine yakın değil diye insanları boğdular. Domuz bağıyla boğdular. Bodrumlarına gömdüler. Üstüne beton döküp oturdular. Din adına.
Bugün yine din adına okyanus ötesindeki yeni tanrılar daha büyük kazançlar elde etsinler diye din adına aynı dine mensup insanları birbirlerine boğazlatıyorlar. Biz bunu hala yaşıyoruz. Bunu yeni tanrılar yaratıyor. Değerli arkadaşlar, yüzyıllar öncesinden halk ozanı Muhyi şöyle sesleniyordu bize. Sayılmayız parmak ile, tükenmeyiz kırmak ile. Evet, seksen beş yıl önce Mustafa Fehmi Kubilay, Bekçi Şevki, Bekçi Hasan bu ülke uğruna, Cumhuriyet uğruna kırıldılar. Ama Kubilaylar tükenmedi.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Bugün Menemen'de de aynı yasaklar var. Burada yaşadığımız olayların benzeri Menemen'de yaşanıyor. Menemen'de Menemen halkının temsilcileri Kubilay anmasında konuşturulmuyor. Mafya filmlerinden hatırlayınız. Mafya kendi öldürttüğü insanların cenazelerinde başroldedir. Ama mafya cenaze yakınlarının cenaze alanına girmesini engelleyemez, engellemez. Bugün burada mafyadan daha beterini yaptılar. Kubilay'ın yakınlarını, fikri takipçilerini Kubilay'ın yetiştiği okula almadılar. Menemen'de de almıyorlar. Kubilaylar, Bekçi Şevkiler, Bekçi Hasanlar hiç eksik olmayacak bu ülkeden. Onlar Menemen Yıldıztepe'deki anıtlarının üzerinde yazıldığı gibi inandılar, dövüştüler ve öldüler. Kalbimize gömüldüler. Onları unutmayacağız. Unutmayacağız. Katillerini de unutmayacağız. Hiç unutmayın. Kubilay'ın katili, Nakşi tarikatının mensupları bugün Cumhuriyet'in tepesine çöreklenmişlerdir. Onları da oradan indireceğiz. Değerli arkadaşlar, Kubilay anması, Kubilay'ın okuluna dönünceye kadar bu mücadelemize devam edeceğiz. Daha güçlü olarak bundan sonraki yirmi üç Aralık'larda burada olacağız. Ama bu kapının dışında değil, Kubilay anıtının önünde.
Devam arkadaşlar, devam edelim.